Gözlerini düşünüyorum. O içinde kaybolup gittiğim, o ilk kalbimden vurulduğum gözlerini. Sanki ucu bucağı olmayan, alabildiğine engin, alabildiğine derin bir denize dalmak gibi. Öyle kaybolup gidiyorum gözlerinden. Sanki ölüp de yeniden doğmak gibi. Hani boğulsan sularında gam çekmeyecek gibi. Gülüşünü düşünüyorum. O gamzeli tebessümünü, o utangaç ve aziz bakışın. Sanki çok ağlamışım da hıçkırıklar düğümlenmiş boğazımı. Damla damla teselli eder gibi öyle düşünüyorum yüreğime, şefkat dolu yüreğinle. Sarıp kuşatıyorum tüm bedenimi, işte öyle hesapsızca, düşünmeden hiçbir şeyi. Yüreğim dolu dizgin, seviyorum işte seni, seviyorum. Sevdiğim, hüznüm, kederim, o hiç dokunmadığım, ellerini tutamadım, seni seviyorum. Hani ellerin üşümüş de ellerini arıyor sanki ellerim. Dokunsam parmaklarına, sanki cehennemi kılacak üstüme. Sanki bir ömür sana mühürlenmiş yüreğim. Öyle masum ve temiz, öyle günahsız seviyorum. Yarim, sesin düşüyor gönlüme, hani çok susarsın da, yakıp kavurur o susuzluk insanı. İşte öylece susuyorum sesine. Öyle bir sesin ki bana, yüreğime değsin yüreğin. Zaman ve masaf, mesafeler utansın. İmkansızlıklar, çaresizlikler çekilsin yollarımızdan. Susarak seviyorum seni. Sanki mecali yok kalmayan bir kötürüm gibi. Yıllardır öylece. Gönlüme düşmeni beklemiştim. Sanki öylece ansızın, fark etmeden hiçbir şeyi. Usulca ve sessizce sana tutulmuş, sana vurulmuş yüreğim.